Çınar Gümrük Müşavirliği katkılarıyla. Telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz kırk elli. Gözetimden antidampinge geçiş süreci, dış ticarette önleyici tedbirlerin kademeli olarak ağırlaşmasını ifade eder. Türkiye uygulamaları üzerinden net, adım adım anlatayım. Gözetim uygulaması ile süreç nasıl başlar? Amaç, ithalatın fiyatını ve miktarını izlemek, olağan dışı düşüşleri tespit etmek. Özellikleri, Ticaret Bakanlığı tarafından uygulanır. Gözetim belgesi zorunludur. Henüz vergi yoktur. Piyasa verisi toplanır, fiyat, ülke, firma, miktar. Gözetim, bir erken uyarı sistemidir. Riskli dönem, gözetim altındaki ithalat. Gözetim süresince bakanlık şu sorulara bakar. İthal fiyatları yerli maliyetlerin altında mı? İthalat ani ve aşırı artıyor mu? Yerli üretici zarar görüyor mu? Belirli ülke veya ülkeler öne çıkıyor mu? Eğer şüphe oluşursa süreç ağırlaşır. Antidamping soruşturmasına geçiş. Ne zaman başlar? Yerli üreticiler resmi başvuru yaparsa ve gözetim verileri dumping şüphesini doğrularsa. Resmi adım, antidamping soruşturma tebliği resmi gazetede yayımlanır. Soruşturma süreci ortalama on iki on sekiz ay sürer. İncelenen hususlar, normal değer, ihraç fiyatı, dumping marjı, yerli sanayi zararı ve nedensellik bağı. O aşamada firmalardan ayrıntılı mali tablolar ve savunmalar istenir. Geçici önlem, soruşturma devam ederken geçici antidamping vergisi konulabilir. yüzde on ile yüzde altmış arası sık görülür. Genelde altı ay uygulanır. Nihai antidamping vergisi, soruşturma sonunda kesin vergi uygulanır. Süre beş yıldır. O aşamada gözetim tamamen sona erer. İthalatçılar için kritik uyarılar, gözetimde olan ürün yüksek risklidir. Uzun vadeli kontratlar tehlikeli. Alternatif ülke planı şart. Gümrük kıymeti manipülasyonu ağır ceza doğurur. Sık yapılan yanlış algı, gözetim varken antidamping olmaz, yanlış. Gözetim genellikle antidampingin habercisidir.